Bu videomuzda sanatçı oyuncu sevgili Demet Akbağ ile birlikte oyunculuk mesleğinin perde arkası ve dinamikleri üzerine konuşacağız. Demet Hanım hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, merhaba.
Bir tiyatro oyunu, film veya dizinin seyirciyle buluşana kadar geçtiği aşamalar nelerdir?
Oh, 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 oh. Efendim önce karşılıklı uzun uzun sohbetler, oyuncu programı, oyuncuların seçilmesi en önemlisi, ekibin kurulması, işte uygulayıcı yapımcı, yönetmen, görüntü yönetmeni, ışık, mışık derken kalabalık bir ekibin buluşması, bunları bir araya getiren yapımcı. Tabii ki hepsinden önemlisi herkesin inandığı bir senaryo. O senaryo doğrultusunda, yani bu ekibi bir araya getiren bir senaryo. Bu senaryonun e, hayata geçmesi adına yapılan uzun sohbetler, toplantılar, görev dağılımları ve sonra sete ya da sahneye çıkıp ilk provalar. Eskiden sinema filmleri için ya da dizi filmleri için sanırım çok fazla okuma provası yapılmazken şimdi o da titizlenerek yapılan bir çalışma haline geldi.
Kaç prova yapılır mesela?
Yani önce yönetmenle karakterin nasıl bir yol alacağı konulu bir toplantı yapılır. Birebir o karakterle ilgili yönetmen nasıl bir şey istediğini söyler, oyuncu kendi fikirlerini söyler. Ve bir ilk okuma provası oyuncularla öyle yapılır. Sonra yönetmenlerin bazıları oyuncularla teker teker, özellikle başrol oyuncularıyla teker teker bir görüşme yaparlar. En az iki ya da üç tam kadro okuma provası yapıldıktan sonra da bazı zor sahneler için özellikle sinema filmlerinde böyle özel çalışmalar yapılır. Bir iki provada böyle yapıldıktan sonra sete çıkılır ama tiyatronun e, malum onun işleyişi ve dinamiği çok farklı. Tiyatro zaten prova demektir, uzun prova demektir. Prova edilesi şeyler çoksa bir buçuk iki ayı bulabilir bir oyunun çıkması. Ama daha az kadrolu ve daha müziği, dansı gibi şeylerle uğraşmayacağınız daha kolay bir oyunsa sahnelemesi o zaman yine minimum bir ay sürer bir oyunun tiyatro provası diyelim.
Peki bir oyuncunun projeye dahili canlandırdığı karakterlerle mi sınırlıdır?
Bu biraz oyuncuya göre değişir. Oyuncunun e, deneyiminden faydalanmak isteyen ya da fikirlerini duymak isteyen yönetmen, yapımcılar olabilir. Dediğim gibi bu oyuncunun kim olduğuyla alakalı bir şey. Bazen birlikte kotarılabilir proje. Yani yazar, oyuncu, başrol oyuncusu ve yönetmen çok daha birbirine yakın ve bir arada yürüttükleri bir işse aslında bayağı bir fikir alışverişi olur aralarında. Oyuncu da zaman zaman yön verebilir ama senaryo hazırsa, her şey bitmişse yine de oyuncunun bazı sahnelerle ilgili fikirleri varsa, bunlar değer bulursa karşı taraf tarafından Onlar da değerlendirmeye alınır.
Özellikle tiyatro sahnesinde karakterinizi aynı dinamikte tutmanın sırrı ne?
Prova ve tabii ki karakteri iyi analiz etmek, kendi fikirleriniz ve yönetmenin verdiği rejiyle doğru bir yere getirmeniz ve çok doğru çalışılması, uzun zaman çalışılması. Bazen çok kolay gibi görünür ama aslında her şey detaylarda ve sadelikte gizlidir. O yüzden uzun sürer. Bazen tıkanırsınız, kendi kendinize inandırıcı gelmezsiniz. Hay Allah'ım ne yapıyorum ben dersiniz ki olabilir provalar sırasında bu. Çünkü bir süre sonra fazla provada zarar verebilir. Hani o oyunu sündürür. Bir süre sonra artık seyirci ister. Çünkü bu iş seyirciyle birlikte hayat bulan bir şey. Birazcık seyirci reaksiyonuna, seyirci kıpırtısına ve seyirci nefesine ihtiyaç duyarsınız. Çok uzun provada zarar verebilir oyuna.
Projeyi kabul etmenizde en çok hangisi etkili sizin için? Yazar mı, yönetmen mi, yapımcı mı, senaryo mu, rol arkadaşları mı?
Öncelikle her şeyin başı senaryo ya da tekst, tiyatroda ya da bir sinema filminde ya da bir dizi projesinde. İlk kurduğumuz cümle bir senaryoyu okuyayım olur çünkü hepimizin. Sizi tabii ki o yola çıkartır ve okuduğunuz zaman sizin için düşünülen rolün, karakterin size cazip gelmesi, oynamak arzusu. Öncelikle bu. Daha sonra saydığınız her şeyin önemi çok fazla. Tabii ki inandığınız bir yönetmenle çalışmak, yine güvendiğiniz bir yapımcıyla çalışmak, bunların hepsi birer artıdır. Ama yola çıkış teksttir ya da senaryodur.
Sıradanlaşmaktan kaçmaya çalışıyoruz aslında hepimiz bu hayat içerisinde kendi kişisel özelliklerimizi ortaya çıkartarak. Hem sanatçı olarak hem birey olarak siz bunu başaranlardansınız. Nasıl yaptınız?
Valla biraz algıların açık olmasıyla ilgili bir şey bu. Biraz zamanı yakalamakla ilgili bir şey. Eskide kalmamakla ilgili bir şey. Fikir olarak. E, neler oluyor ne? Çünkü bu telekomünikasyon zaten her şeyi çok hızlandırdı. Dünyayla bağınızı aslında gençlerle bağımızı koparmamamız gerek diye düşünüyorum ben. Onlar nelere gülüyorlar, nelerden etkileniyorlar, neler cazip, hangi meslek grupları o kadar çok, yani bizim zamanımızdan bugüne o kadar çok çeşitli meslek grubu üredi ve türedi ki gençlerin şimdi merakı neyse bu çok önemli çağı yakalamak adına, buna dikkat koymak. Bir de dediğim gibi şimdiyi yakalamak ve şimdi ne olup bitiyor onun farkında olmak. Yani aslında işin özü <laughs> benim konuşmalarımda galiba hep dönüp dolaşıp farkındalığa geliyor. Farkındalık ve algıların açık olması önemli bir şey.
Farkındalık, algılar açık olacak, kendimizi bileceğiz. Peki nasıl bir izleyici olacağız bu farkındalıkla? Bir sanat eserini okurken nereden başlamalı?
Tabii ki seyirciye göre bu değişir zaman zaman. Bazen seyirci bir oyuncuya hayrandır. Onun içinde olduğu bütün projeleri Bir merak eder. Bazen seyirci o projenin içinde yönetmeni tanır. Onun yaptığı filmlerdir onun referansı. Daha önce sevdiği, başarılı bulduğu. Öyle yola çıkar. Ama mesleğin içinden insanlar genellikle hepsini bir arada kriter olarak göz önüne alırlar. Yani okudukları bir genç bir oyuncu adayının okuduğu bir oyun olabilir. Onu sahnede görmek ister. Yani yazarı bilir, yazarı tanır, oyunu da merak eder. Seyircimiz genellikle oyuncusunu çok iyi tanıdığı ve onu takip ettiği kişilerin projelerini merak eder öncelikle. İşte bilmem kimin, şu yazarın bir oyunu oynanıyormuş, gidip seyredelim cümlesinden çok işte diyelim Demet Akbağ yeni bir oyuna başlamış, gidip izleyelim. Bizdeki genel seyirci algısı sanıyorum biraz böyle. Oyuncu da demeyeyim de yönetmen olarak da oyuncu olarak da tanıdığı ve bildiği, daha önce başarılı bulduğu isimleri referans alır. Bir gişeden bilet alırken bana göre.
Hemen tavsiyeler alacağız. Herkesin hakim olması gereken bir kitap, bir tiyatro oyunu ve bir sinema filmi. Önerecek olsanız hangileri olur?
Oh oh. Bir taneye sığdırmak biraz acımasız olacak edebiyat dünyasına karşı. Ya o kadar çok okunacak kitap, o kadar çok izlenecek oyun var ki ama klasikler benim için önemlidir. İlla ki çok şahane şeyler vardır ama olmazsa olmazlarımız vardır illaki. Türk Edebiyatı deyince bir Yaşar Kemal romanı okumadan iyi bir okuyucuyum denmez sanırım. Bir Yaşar Kemal kitabı öneririm. Sanıyorum Baba serisi benim için çok önemli bir iştir ve döner dolaşır izlerim. Klasiktir benim için. Bir Çehov hayranıyım. Hali hazırda sahnede oynamamış olsam da içimde ukde kalmıştır. Dünya tiyatrosundan binlerce örnek verilebilir ama benim için Haldun Taner'dir. Bir Haldun Taner oyunu oynamak ve izlemek bence tavsiye edilir her zaman.
Sevgili Demet Akbağ bizlerle beraberdi. Oyunculuk mesleğinin perde arkasını, dinamiklerini öğrendik. Çok teşekkürler Demet Hanım.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum tüm gençlere.